Karşılaşması Galatasaray Beşiktaş'ı ağırlıyor. Hava atışı gerçekleşti. Oldu skor.
İki tane yabancı oyuncusundan skor buldu Galatasaray. Ee, performansı yüksek oyunculardı ikisi de zaten.
Bahar. Esra tekrar Bahar Çağlar'a. Bahar potaya gitmek istedi. İyi savunma var Galatasaray'dan. Top tekrar Bahar'da kaldı. üç saniye var. Hücum süresinin sona ermesine Esra üç sayıları gönderdi biterken Beşiktaş'a da bir nefes aldırdı Esra Atacan. Evet. Alperi kendini gösterdi. Şimdi topu aldı Alperi. Orta mesafe atışını gönderdi. İsabet yok. Makulay pot altında. Makulay hücum reboundunu aldı. Sayıyı da yaptı.
Galatasaray için çok önemli çünkü genç bir oyuncu ve e, rotasyondan, bench'ten gelen oyuncuların katkısı çok önemli olacak maç açısından.
Müthiş bir atış daha geldi Sinem'den bu kez. El üstünden göndermeyi başardı Sinem Ataş.
Sinem bu atışları çok iyi kullanabilen oyuncu. Genç,
Kelsey Mitchell şimdi boşluğu bulundu. Üçlüyü gönderdi. O da serbest atışlar sonrası.
etkileyebilen bir oyuncu. Geç, geçmeye çalışan bir oyuncu.
Kelsey Mitchell harika bıraktı Akator'a. Akator da bu asisti sayıyı da tamamlıyor. Epoupa çok süratli Fransız oyuncu. Şimdi Bahar'a. Bahar orta mesafe atışı buldu.
Performansını yakalamaya çalışıyor.
Akator iyi sıyrıldı. Evelyn Akator fake göstererek turnikesinde isabeti buldu. Evelyn Akator.
Ve Galatasaray için bir dezavantajlı.
Kelsey Mitchell, Evelyn Akator çembere kendi gitti Akator. İsabeti de buluyor. Evelyn Akator. Moriah Jefferson Işıl. Işıl kendi gitti, adımladı. Potayı da bulmayı başardı Işıl Alben.
Sayı isabeti yok. Bu da Galatasaray için bir dezavantaj. Alan savunması tabii yine devam ediyor Galatasaray.
Epoupa üç sayılı gönderdi, isabeti buluyor Olivia Epoupa. Hemen cevap verdi. İsabetlediği Makulay'dan Epoupa aldı reboundu. Olivia Epoupa dışarıya Kübra ekstra pas. Kelsey Mitchell biraz yakınlaştı, atışını kullandı. İsabet yok. Epoupa aldı hücum reboundunu, sayıyı da buluyor Epoupa. Kısa boyuna rağmen Beşiktaş'ın önemli reboundçularından bir tanesi. Maç çok hızlandı. Kelsey Mitchell.
Şu an tenis müsabakası gibi, müsabakası gibi e, izliyoruz müsabakayı.
Bahar Çağlar.
Top bir orada bir orada.
O da bıraktı turnikeyi, isabeti buluyor. Aslında Kelsey Mitchell, Esra gösterdi kendini. Esra Epoupa'ya verdi. Epoupa. Epoupa üç saniye kala indirdi topu. Akator pot altında.
Bu iki oyuncunun performansı çok önemli iki takım açısından da.
Epoupa. Kelsey Mitchell. Mitchell sekiz saniyesi kaldı. Kelsey Mitchell birebir oynamayı tercih edecek. Kelsey Mitchell gönderdi. Atışında üç sayılık isabeti buluyor. Mola kararı bu kez Efe Güven'den.
Fahriye Abdi karşısında Kelsey Mitchell, Bahar'a, Bahar Çağlar orta mesafeden atışında isabeti buluyor. Bahar Çağlar.
Bahar Çağlar'ın da bu sekizinci sayısı Beşiktaş açısından çok önemli. Son on saniye var.
otuz dört yirmi yedi. İkinci yarı öncesi bakalım kim avantajlı gidecek. Işıl, Işıl hatalı yürüme sıfır nokta bir salise var. Esra bütün arkadaşlarını ileri gösterdi. Epoupa, Epoupa kullanmıyor. İlk yarı sona eriyor. Değerli izleyenler, Galatasaray yirmi yedi, Beşiktaş otuz dört. Esra Atacan.
İki takım da aynı beşlerle başladı. Maça başla, başlanan beşlerle.
Kelsey Mitchell iyi kurtuldu orada. Kelsey Mitchell çok rahat bir turnike. Sayıları da bulmuş oldu böylelikle Kelsey Mitchell. Sinem. O da Monika Grigauskite. Grigauskite. Onun da eli sıcak. Üçüncü çeyrekte.
Evet, ikinci çeyrekteki sekizinci sayıcı Galatasaray açısından da çift hanelere çıkan ilk oyuncu.
Hemen karşılık geldi. Üç sayılık Kübra Siyahdemir'den.
İnci güçten çıkmış top.
Derbide gerçekten fair play'i yüksek bir hareket olmuş oldu bu.
Işıl'ı da tebrik ediyoruz bu dürüstlüğünden dolayı.
Kesinlikle öyle. Kelsey Mitchell üzerine de üç sayılık atışında isabeti buluyor. iki sayılık elli bir kırk üç oldu. Fark sekiz.
Moria Jefferson'ın yine iki sayısı, iki sayıda kaldı.
Moria Jefferson çembere gitti. İsabeti bulamıyor. Epoupa araya Kelsey Mitchell. Şöyle bir dolaştı. İki kişi baskı. Kelsey Mitchell'a faul var. Işıl Alben. Makulay ve Fahriye Abdi oyuna girecek.
Evet, bu da Işıl Alben'in üçüncü faali. Fahriye Abdi ve Makulay çok devreye giremedi. Bu da Galatasaray açısından sorun yaratıyor doğal olarak. Çünkü
Esra
çok iyi bir sezon e, maç geçirmişti geçen hafta, hafta içi oynanan Avrupa Kupası'nda iki oyuncu da.
Epoupa bu arada müthiş bir üçlük çıkarttı bir anda. Başlarından Kelsey Mitchell. Grigaliuskaite karşısında Kelsey Mitchell gönderdi. İki sayılık isabeti buluyor. Efe Güven de bu sayı üzerine mola alıyor.
E, kaptanın sorumluluk alması bu Galatasaray açısından çok önemli şu an.
elli altı kırk altı fark yeniden ona düştü. Bahar.
Moria Jefferson'ın çok iyi bir müdafası var şu an.
Kelsey Mitchell'a geçit vermedi ama o pasını aktarmayı başardı. Kübra Siyahdemir üç sayılıkla bu hücumu tamamlıyor. Gönderdi Epoupa, atışında isabet yok.
Galatasaray Epoupa'nın şutunu bir tekrar yine riske etti. Ama bu sefer başarılı olamadı Epoupa.
Jefferson, Jefferson uzun bir aradan sonra sayıyı buldu Galatasaray. elli dokuz kırk sekiz.
Evet, Jeff Jefferson'ın dördüncü sayısı.
Kelsey Mitchell bomboş gitti. Kelsey Mitchell. İrem Naz bu ses iyi durdu karşısında.
Maçın temposu yine arttı.
Moriah Jefferson bir de üç sayılık gönderdi. İsabeti bulamıyor.
Bu atış çok önemliydi Galatasaray açısından.
Kelsey Mitchell, Kübra kaptırmadı topu. Epoupa şimdi. Bahar Çağlar.
Beşiktaş'ta tecrübeli oyuncuları olduğu için şu an süreyi değerlendirmeye çalışıyor.
Kelsey Mitchell. Kelsey Mitchell harika bıraktı Evelyn Akator'a ve bu organizasyon.
Her atış çok önemli şu an.
Moriah Jefferson bu kez yüksek bıraktı. Atışını isabeti buldu.
Tam sağ baskı geldi şu an Galatasaray'dan.
Ama iyi çıktı Beşiktaş.
Evet.
Kelsey Mitchell.
Şu an süreyi değerlendirmeye çalışıyor Kelsey Mitchell.
altmış bir elli. üç sayılık atışında isabeti bulamadı. Kelsey Mitchell son müdahale. Galatasaraylı oyunculardan kararı geldi. Sinem kaptı şimdi topu. Hızlı hücum şansı. İrem Naz bomboş gidiyor. İrem Naz turnikeyi kaçırdı. Monika Grigaliuskaite tamamlıyor.
Galatasaray açısından çok önemli Monika'nın bu performansı ama diğer oyuncular devreye giremediği için şu an çift tanelerin altına düştü.
Epoupa, Bahar, Kelsey Mitchell. Işıl arkasından Işıl geldi. Kelsey Mitchell topu kaybetti. İrem Naz Topuz. Moria Jeff.
Kelsey Mitchell görmedi Işıl'ı arkasında.
Şimdi Jefferson blok geldi Akator'dan. Epoupa hatalı yürüme kararı var. Faul geliyor. Epoupa. Epoupa yine Evelyn Akator'u indirdi. Yine benzer bir sayı Beşiktaş'tan.
Evet, Epoupa'nın hızı, Akator'un da doğru yerde durması, doğru pozisyon alması sayıyla bitir, e, sonuçlandı.
altmış beş elli iki, fark on üç. yirmi saniye kaldı artık maçın bitmesine. İrem Naz. İrem Naz Topuz. Bu atışta isabet yok. Bahar el koymuştu. Epoupa.
Evet.
Sonucum, bu sonucumu kullanmıyor Epoupa ve karşılaşma sona eriyor değerli basketbol severler.
Atış kullanmıyorlar.
Beşiktaş Galatasaray deplasmanında on dördüncü haftada altmış beş elli iki kazanmayı başarıyor.